Oy. Of. Neyse. Uyumuşum yine koltukta ya. Kalkayım bari yemeğimi yiyeyim. Ne yiyeyim? Hamburger ısıtayım. Hamburger iyidir. Abimi çağırayım dur. Abi yemeği... Abi. Aa, burada ne yazıyor? Memo ben tatile gittim. Ağla gelmeyeceğim. Bir hafta sonra gelecekmiş. He, tamam. O zaman abimin yemekleri... Abim de yemek yok. Neyse.
Çık çık çık.
He? O kim?
Çık çık çık. Çık çık çık.
Tamam. Bu kim ya? Siz kimsiniz?
He, ben Yağız'ın arkadaşıyım da.
Dur sen Necmi'nin oğlu musun?
Bunun tadına bak.
Bunun tadını... Lan. Aa, sen de mi aynı kelimeyi kullanıyorsun?
Ha, evet ya, en sevdiğim kelime bu ya.
Neyse gel sana bir yemek ısmarlayayım.
Lan ya. Yağız nerede ya? Ben bir Yağız oyun oynayayım.
Ya. O gitmiş.
Bu ne lan böyle?
Ha?
Bunlar ne lan?
Ha video. Şşt, oralara bakma.
Ha.
Bakma. Bakma.
Ben kapıdayken çekiyoruz.
Bakma. Sen otur ben. Şşt.
Ha.
Sen otur ben yemek getiriyorum sana.
Tamam. Yukarı katta ne var ya? Çok merak ediyorum.
Hayır hayır çıkmak yasak. Abimin orası ora benim.
Tamam tamam. Tamam.
Neyse ben yemeği ısıtayım.
Necmi'nin oğlu.
Al hamburger. Yer misin?
Yerim yerim.
Al bakalım. Ye. Otur ye. Dur. Ben sana bir şeyler daha getireyim.
Yam.
Oğlum şimdi yemeyecektik. Biraz geçsin. Televizyon açak onu öyle ye.
Bu Necmi'nin oğlu mu?
Evet o Necmi tanıyor musun?
Evet ya, benim kuzen.
Ne?
Benim kuzen ya o.
Neyse.
Benim kuzen.
İnşallah sen ona çekmemişsin.
Ve çok çirkindir.
Hı. Sakın sıkma bak.
Çıkmıştım bile.
Sıkma kırılır.
Aha karpuz.
Ya dur bir yeme ya. Yemekleri getiriyorum. Tamam donmuş sandviç.
Ben bu karpuzu çok severim. Am yam yam.
Hayır yeme dur. Getiriyorum bak.
Tamam.
Oğlum burada çok hamur adam. Neyse. İçecek.
Ha yok ya, ben bunu say.
Ya karpuzu koysana masaya.
Tamam koyacağım.
Tamam yeter. Televizyonu açıyorum.
Aç.
Vay be. Sen otur. Otur. Oğlum karpuz böleceğiz karpuzu biliyor musun?
Tamam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Oğlum ne yapıyorsun?
Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Güzel değil mi karpuz?
Evet ya, çok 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 güzel, çok güzel.
Ben şunu yiyeceğim şimdi.
Ellerini sağlık be.
Yok oğlum ben pazar. Güzel değil mi?
Evet.
Sandviç o.
Ha çok severim ya. Ben ham nyam nyam.
Öf, şunu kim yiyecek? Sen misafirsin.
Tamam.
Neyse. Başka yemek var mı? Neyse. Ne yapak? Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun? Mesela basketbol oynamayı sever misin?
Hayır ya, sevmem.
Nasıl sevmezsin bak. Böyle tutuyorsun ya. Buna atıyorsun.
Evet.
Aa, tutamam.
Tamam. Atayım.
Atsana.
Attım.
Her neyse. Yeni topu alırsın. Neyse şunu da çöpü çıkarıyorum ben.
Sonra
Hoppa. Çöpe atamadım. O, ana neyse. Neyse. Neyse koşuyorum. Şu ne yapıyorsun? Lan nerede bu? Ana çocuk yok.
buradayım.
Kameralardan bakabilirim. Ne? He, ne yapıyorsun?
İyiyim ya. Sen ne?
Niye onu çıkarttın şimdi? Şşt, abimle uğraşın daha takma.
Olur.
<laughs> Bak şimdi sana bugün evi göstereceğim. Burada benim kameram var.
Tamam, göster.
Bak, yuhu bırak.
Tamam, bırakıyorum. Tamam, tamam bırak.
Nereye gidiyorsun? Ne? Ne oldu? Ha, bunlar hiçbir şey değil oğlum ya. Bunlar değil.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bunlar bir şey değil ya.
Bunlar ne? Bu ne?
Oğlum la, kaçma oğlum, kaçma. Kaçma.
O ses de neydi böyle? Olağanüstü bir kız çığlığı duydum.
Bundan geldi. Polis bey bak, bana silah çekti.
Ha?
Yo.
Neden çığlığı attınız peki?
Polis Bey, bu bir hırsız. Bu insanları gözetliyor.
Gözetleme izniniz var mı peki?
Evet, evet var.
İçeriden getirir misiniz lütfen?
Evet.
Polis Bey, bunu lütfen.
Tamam.
Bakalım bir güvenilecek mi?
Bu.
Sen de silah çektin. Sen... La! Hemen indir o elindekini. Seni tutuklu.
Evet tamam.
İkinizi de tutukluyorum.
Ama tamam.
Ne? Polis Bey, ben bir şey yapmadım.
Hey hey hey, indir onu. O çok tehlikeli bir şey.
Oho.
Kaç.
Polis Bey, indirmiyorsunuz.